Günaydın. Bugün Efe'nin doğum günü. Sınıfta bu bileklikleri ve meyveleri dağıtacak. O yüzden bunları hazırladık sabah sabah. Hava gördüğünüz gibi berbat. Günaydın doğum günü çocuğu. Happy birthday Efe. Happy birthday. <laughs> Günaydın tekrar. Evde bir sürü işim var. Onlara başlıyorum. Yerleri silmem lazım. Toz almam lazım. Çamaşırları katlamam lazım. Yemek yapmam lazım. Bir de oğlumun doğum günü. Onu da unutmayalım. Selam tekrar arkadaşlar. Ben arabadayım. Yerleri sildim. Yemeklerin hani hazırlığını yaptım. Ön hazırlığını diyeyim. Böyle doğrama, kesme, pırasa yapacağım. Dün pırasa almıştım.
Sla links.
Dün yüklü bir alışveriş ettik hafta sonu. Bayağı dolabı doldurdum yani. Mevsimi geldi artık, kış sebzesi.
Sla rechts af.
Yapayım dedim. Efe de seviyor. Limonlu limonlu yeriz yani. Güzel olur. Şimdi ben nereye gidiyorum? Dün babası Poyraz'la dalga geçmiş. Pijamaların küçük kalmış işte sen büyümüşsün diye.
Houd links aan.
O kadar küçük değiller. Azıcık paçaları kısalmış sadece. Ama tabii Poyraz taktı kafaya. Ben de ona pijama almaya gidiyorum. Şurada bir yerlerde Kik gibi böyle Zeeman gibi bir şeyler olacaktı. Oradan bir bakayım, bir iki takım pijama alayım. Biraz dolanayım. Sonra çocukları alacağım.
Houd rechts.
Evde işlerim tamamen bitmedi ne yazık ki. Bu arada yeni ütüm geldi. Ütü bozulunca Levent sipariş vermiş. Güzel bir ütü. Onu da gösteririm evde size. Ha tabii unutmadan Efeciğimin doğum günü bugün, benim oğlum 12 yaşına giriyor. Ne güzel bir gün. Şimdi şöyle Action'a girdim 2 saniye, çok acayip yağmur başladı. Kuru şampuanım bitiyor. Bir de cuma günü kahvaltı var Poyraz'ın. O yüzden ona plastik çatal tabak aldım. Bu sabah bu meyveleri dağıtmaya giderken öğretmeni unuttum. Ben o yüzden ona bir tane çikolata aldım. Aklıma geldi. Öğretmene de veriyoruz normalde. Poyraz'a da bir tane pijama aldım Zeeman'dan. 10 euroydu. Çok güzel yoktu. O yüzden bir tek bunu aldım. Bir tane daha almam lazım aslında. Bu arada Türk fırınına uğrayıp çocuklara da simit aldım. Kaç gündür geliyorum. Kalmıyor. Neyse bugün erkenden önünden geçiyordum. Alayım dedim. Kendime de börek aldım.
Şimdi yemeği de yaptık. Akşama pırasa var. Dün çiğ köfte yapmıştık, ondan kaldı. Çiğ köfte var, bir de yoğurt çorbamız var. Yeter zaten, fazla bir şey yapmayacağım. Kalıyor çünkü. Spora gidiyorum. Bir 45 dakika falan çalışırım. Ondan sonra markete gidip Efe'ye bir pasta seçeyim diyorum. Öyle sürpriz olsun. Normalde pasta istemedi. Pasta sevmiyor benim çocuklarım. Tatlı çok sevmiyorlar ama yine de hani adet yerini bulsun, üfleyelim dedik. Doğum günü hafta sonu olacak. Bir şey paintball oynamak istedi. Arkadaşlarıyla olmak istedi. Yani büyüdüğü için artık bizimle böyle parti falan yapmak istemiyor. O kendi arkadaşlarıyla toplanıp bir şeyler yapmak istiyor. Orada kutlayacaklar. Hani böyle ormanın içinde paintball oynanan bir yer var. Orayı kiraladık 2 saatliğine. Orada da hani böyle patates kızartması falan yiyecekler. O şekilde istedi. Onu yaptık yani. Ama yine adet yerini bulsun diye dediğim gibi bir pasta alayım ben dedim, bulunsun. Bu arada baya baya böyle artık kış bastırdı. Yağmur falan yağıyor. Yani tipik Hollanda havası. Soğuğu da hissediyoruz yani. Bayağı soğudu hava artık. Kalorifer, şömine falan falan böyle full yanıyor. Özellikle geceleri baya baya soğuk oluyor. Yani baya soğuk oluyor. Yakmak zorunda kalıyoruz. İyice böyle kışlık montları falan da çıkardım çocukların artık kışlık pijama, kışlık mont, kazak falan filan. Okula falan da böyle içi yünlü pantolonları vardı. Onları hep çıkardım. Efe'yi almam lazım bir tek. Bu arada ben hala ve hala navigasyon kullanıyorum. Çünkü çok öğrenemedim. Buralar bana hala çok karışık geliyor. Şimdi şurada pastalara bakıyorum. Şöyle var. Şöyle alabiliriz aslında. Hepsinden var içinde yani. Çikolatalı var. Şöyle alacağım galiba. Kim ne isterse onu yer. Şimdi son anda şu çikolatalı pastayı aldım. Çünkü çıkarken Poyraz demişti ki aslında öteki daha güzel gözüküyordu ama aklıma geldi. Poyraz çıkarken arkamdan bağırıyordu. Çikolatalı al, çikolatalı al, çikolatalı al. Sonra da bunu gördüm. Hem kalmaz, onlar çok büyüktü. Bu tam bize göre yani küçük ufak bir pasta yeterli olur. Hadi önce dilek tut ama. Bir dilek tut, ondan sonra üfle.
Tuttum.
Tamam.
İyi ki doğdun Efe.
Ki doğdun Efe. <laughs> Poyraz'a söyleyeyim.
İyi ki doğdun Efe.
Efe. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Efe.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Efe.
<laughs> Hadi üfle.
Üfle bakalım. Dilek tuttun mu?
Bravo, tuttu. <laughs>
Allah çok uzun uzun ömür versin sana Cenab-ı Allah.
Günaydın. Ne yiyorsun?
Yok.
Afiyet olsun.
Günaydın tekrar, kargom vardı. Onu paketledim. Aynı monttan iki tane vardı. Sadece markaları farklıydı. Ben de bunu Vinted'a koymuştum. Oradan satılmış. Şimdi onu kargoya vereceğim. Bu arada geçen vlogda ütüm bozulmuştu ya. Yeni bir ütü aldım. Onu da size göstermek istiyorum. Şöyle kablosuz bir ütü. Bunu görünce Levent almış çünkü kablo gerçekten problem. Böyle sağa sola dolanıyor falan filan. Hiç kullanışlı bir şey değil. Böyle kablosuz bir şey bulunca da şu markası Techwood diye Fransız markasıymış galiba. Öyle bir sticker vardı, üzerinden çıkardım. Bayağı da memnunum. Ütülerimi de yaptım az önce. Bayağı çabuk oluyor kablosuz olduğu için. Yani güçlü de, hoşuma gitti, buharlı falan. Yani memnun kaldım. Almak isterseniz sanırım Blokker'dan almış. Fiyatını bilmiyorum. Çünkü ütünün bozulduğunu görünce Levent kendisi almış yani gidip. Fiyatını bilmiyorum ama Blokker'dan olduğunu biliyorum yani.
Ne yapacağız?
Benim yemeğim falan var. Dün pırasa falan yapmıştım. Onlardan bayağı bir kaldı. Yanına domatesli makarna falan yapmıştım. Belki bir çorba yaparım. Şimdi ben bu kargomu vereceğim. Önce bir şeyler yiyeyim diyorum. Bugün spora gitmedim. Biraz dün çok ağır yaptık sanırım. Biraz böyle bacaklarım falan ağrıyor. Bir de dün çıktıktan sonra çok fazla midem bulandı. Başım döndü. Hani hiç bunca sene spor yapıyorum. Hiç öyle bir şey yaşamadım. Arabaya oturdum. Gözlerimi kapatıp şöyle birkaç dakika dinlendim. Galiba tansiyonumla ilgili bir problem oldu yani o an. Ama çok midem bulandı. Böyle artık hani aslında çok bir şey de yiyerek gitmedim. Normalde hani aç karnına gidiyorum, daha iyi oluyor. Sabah gidiyordum. Bu sefer öğlen gittim. Onunla mı alakalı bilmiyorum. Yorgundum zaten. O kadar kötü oldum ki yani eve geldikten sonra uzandım. Hatta korona testi falan yaptım. Acaba dedim ben korona kaptım da haberim mi yok? Çünkü başım dönüyor, midem bulanıyor. O kadar böyle tansiyon düşük yani belli, böyle elim ayağım kesildi. Neyse bugün dedim bir mola vereyim. Hatta yarın da Perşembe Cuma giderim diye düşündüm. O günlere randevu yaptım. Perşembe Cuma sabaha gideceğim. Şu iki gün ara vereceğim yani birazcık. Geçen hafta full yaptım. Hafta içi her gün gittim. İşte bu kargomu vereyim. Ondan sonra çocukları falan alacağım. Efe'nin özel dersi var. Oraya gidince de oraya yakın bir arkadaşım var. Onda kahve içeceğim. Bugünün planı bu. Tarçın Bey'i gezdirmeye çıkardık. Hava buz. Aha bir tane daha geldi. <laughs> Bir tane küçük arkadaş geldi yanımıza ama Tarçın'ın pek umurunda değil. Evet. Tarçın'ın sincisi var da uzakta bir tane komşu var. Onun köpeği, yaşlı bir kadın. Bugün oynamak istemedi. Tarçın da trip yaptı, arkasını döndü. <laughs> İlk defa gördüm böyle bir şey. Oynamayınca trip yaptı. Tarçın Bey, havaları iyice bozmadan sizi de bir yıkasak diyorum artık, kirlendiniz.
Ha, ne dersiniz? İyice böyle kar kış gelmeden yıkayalım sizi. Şimdi şu kargoyu vereyim gideyim geç olmadan. Bir de Poyraz'ın küçülenleri var arkada. Onları da Kringloop'a bırakacağım. O yakınlarda bir Kringloop vardı, görmüştüm. Arkadan alım yapılıyordu yani. Geçen gün arkadaş da dedi hatta. Oraya bırakacağım. Çünkü kutu mutu, yardım kutusu falan göremedim hiç buralarda. Vardır muhakkak ama ben bulamadım. İnternetten de baktım. O işleri halledeyim, sonra da çocukları aldım. Efe'yi derse götürdüm. Efe'nin arkadaşları gelecekmiş. Dışarı çıkacak.
Üç tane
Ne yaptın? Anlat.
şey abimi aldım. Misafire gittin. Araba.
Evet, abini beklerken arkadaşıma gittim çünkü orada oturuyor. Hani
Arkadaşlarımla yine havai fişek patlatacağız.
bunlar böyle çılgınca şeyler yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Bomba atıyoruz işte ya.
<laughs>
Ne yapacaksın?
Bomba şeyler var ya, bombayla.
Gerçek.
Yok yok, yalandan ya, oyuncak bir şeyler ya, önemli değil. Efe, yemek koydum sana. Gel çorba iç. Hadi gel çorba iç. Koydum, sonra gidersin arkadaşlarına. Sen aç değil misin anneciğim? Abiye bir şeyler koydum.
Yukarıda yerim var.
Ha?
Yukarıda.
Yukarıda mı yersin? Makarna yapayım sana da, getireyim mi makarna?
Hayır, simit.
Simit mi istiyorsun? Onu aşağıda yesen susamları dökülüyor buraya. Ha?
Ama yukarıda yokmayacağım.
O zaman masanda ye. Buraya getireyim mi?
Ama.
Tamam. Bey simitle ayran servisi istiyor odasına. Onu şimdi simit ısıtacağım. Simit vardı bunda. Simiti şu air fryer'da ısıtmayı deneyin. Acayip güzel oluyor. 2 gündür bunda ısıtıyorum. Ekmek falan bayatladığı zaman da bunda çok güzel oluyor bu arada. Şöyle bir 5-6 dakika ısınsa yeter yani. Şöyle 5 dakika yeterli oluyor. O ısınırken benim de kurutmada çamaşırlarım var. Onları hemen katlayayım, kaldırayım. Çamaşır kalmasın. Burada zaten bir makina böyle katlamıştım. Bu ikinci makina <laughs> kurutmada. Bir de beyazlar var. Yani bugün 3 makina çamaşır yıkandı. Şimdi çocukların çamaşırlarını yerleştirdim. Odalarını havalandırmıştım. Camlarını falan kapattım. Her yeri topladım. Hiç işim bitmiyor. Şurada iki parça bir şey var. Onları ütüleyeceğim. Poyraz Bey'e simit servisi yapıldı. Süt koydum yanına.
Şu yeni ütümde şu iki tane, iki parça şeyi ütüleyeyim hemen. O da bitsin kalksın ortadan. Ben de bir oturayım artık. Yani sonunda oturdum galiba. En son çamaşırları topladım. Son postayı kurutmaya attım. Birazcık kafama dinleyeceğim şurada. Oradan oraya koşturmaktan çok yoruldum. Bu ara gerçekten kendimi böyle çok yorgun ve yetemiyor hissediyorum. Hiçbir şeye yetişemiyormuş gibiyim yani. Mental olarak da çökmüş <laughs> durumdayım aslına bakarsanız. Bir şekilde idare etmeye çalışıyorum. Aslında çok ciddi böyle molaya, tatile falan ihtiyacım var. Ama vakit yok. Yani çalışıyor falan filan. Çocuklar okula gidiyor. Tatil zamanına baktım. Şimdi Şubat'ta bir tatil var. Biletler acayip pahalanmış bu arada. Yılbaşından sonra eğer gidecekler varsa şimdiden <laughs> ayarlasınlar biletlerini. Efe gelmek istemedi. Efe babasıyla kalıp çalışmak istedi. İş yerine falan gitmek istedi. Ben dedim Poyraz'la şöyle bir 3-5 gün gitsem nasıl olur falan. Şöyle bir bakayım dedim. Poyraz'la bana 2000 küsür euro bilet parası çıktı sadece. Yani o kadar pahalanmış ki biletler anlatamam. Çok saçma sapan fiyatlar almış. Önümüzdeki yaz ne olur bilmiyorum. Benzin fiyatları da arttı. Allah kolaylık versin bu millete. Ne diyeyim yani? Bilemedim. Ama dediğim gibi öyle gitme planınız falan varsa önceden ayarlayın. Bu fiyatlar her geçen gün uçuyor bence. Almanya'dan bir parça daha ucuzdu sanki ama yani buradan Almanya'ya arabayla gitmek falan benzin parası aynı zaten. Zaten kim götürecek yani, herkes çalışıyor. Öyle yani bir düşüncedeyim, öyle gitsem mi, bir İstanbul yapsam mı, annem de rahatsız onu da görsem mi falan filan ama kısmet bakalım yani. Böyle biraz dinleneyim, akşam yemeği hazırlayacağım işte, çocukları yıkayacağım, rutin şeyler arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bana çok destek oluyorsunuz. Çok güzel mesajlar, yorumlar yapıyorsunuz. Lütfen <laughs> yorumlarınızı esirgemeyin. Sizler benim motivasyon kaynağımsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese buradan sevgiler, saygılar. Görüşürüz.